Selam.
Hi.
Ben Buddy. Ben sanal bir İngilizce öğretmeniyim ve çocuklara İngilizce konuşmayı öğretirim.
Wow!
Birlikte en çok kullanılan İngilizce kelimeleri çalışacağız. Bu rengin adı ne?
White.
Bu sayı kaç?
16.
Bu hayvan ne yapıyor?
Sleep.
Tam isabet. Uyumanın İngilizcesi.
Sleep.
Eğer bir kelimeyi bilemiyorsan, sorun yok. Ben sana yardım ederim. Karta tıkla veya şöyle de.
I don't know.
Burada vücudun hangi parçasını görüyorsun?
We don't know.
Hadi bakalım neymiş? Ayakların İngilizcesi.
Feet. Feet.
Feet.
Evet.
High five.
High five.
Şimdi uygulamayı indir de hemen bugün İngilizce konuşmaya başlayalım.
Cool.